Osmanlı padişahlarının Osmanlı halkı için söyledikleri sözlerden hareketle bize verilen yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Ben ki Sultan Mehmet Hanım, bütün halkım bilsin ki bu fermanla Osmanlı rahiplerine karşı iyilik hislerim ortaya çıkıp buyurdum ki adı geçen rahiplere ve onların kiliselerine kimse engel olmasın. Kaçıp gidenler affedilsin ve gelip memleketimizde korkusuzca oturup kiliselerinde ibadet etsinler. Vezirlerimden ve halkımdan kimse onları rahatsız edip incitmesin. Fatih Sultan Mehmet. Siz Rumlar, siz Ermeniler ve siz Yahudiler, hepiniz Müslümanlar gibi Allah'ın kulu ve benim tebamsınız. Dinleriniz başka başkadır. Fakat hepiniz devlet kanunlarının ve irade-i şahanemin himayesindesiniz. Size tarh edilen vergileri ödeyin. Bunların kullanılacakları maksatlar sizin emniyetiniz ve refahınızdır. 2. Mahmut. Bize verilen padişahların sözlerine baktığımızda Osmanlı Devleti'nde istimalet politikası içinde hareket edildiği, yani hoşgörü politikası içinde hareket edildiği söylenebilir. Çünkü halkın her türlü inanışına ve yaşayışına saygı gösterilmiştir. Yine padişahlar farklı kültürlere sahip halkı destek vererek millet sistemini uygulamıştır diyebiliriz. Çünkü farklı dinlere saygı göstermişlerdir. Fakat Fatih Sultan Mehmet döneminde Bosna halkına karşı diğer azınlıklara göre daha fazla ayrıcalık verildiği ve iskan politikası ile Balkanlarda yaşayan halkın Türkleştirilmeye çalışıldığı bize verilen sözlerden çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi gaza ve cihat anlayışının Osmanlı Devleti için olumlu sonuçlarındandır? İslam dini korumak ve bütün cihana yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan kutsal savaşlara gaza, cihat denir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda gaza ve cihat anlayışıyla Müslüman olmayanlara karşı savaş açılmış ve topraklar kazanılmıştır. Buna bağlı olarak Osmanlı Devleti için sanayinin geliştiği, gayrimüslimlerin mülk sahibi olduğu ve adalet ve insan haklarının geliştiğiyle ilgili açıklama yapılamazken kazanılan savaşlarda elde edilen topraklarla birlikte sınırların genişlediği söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Metinde bahsedilen durum Osmanlı Devleti'nin uyguladığı aşağıdaki politikalardan hangisinin sonucudur? Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahipti. Devlet, Rum, Ermeni, Yahudi, Sırp, Bulgar ve Arap gibi farklı milletlerden oluşmaktaydı. Osmanlı milleti olarak isimlendirilen halk barış ve huzur içinde yaşamıştır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti'nde yaşayanların barış ve huzur içerisinde yaşamasından bahsedilmektedir ki halkın bu şekilde yaşamasının sebebi Osmanlı Devleti'nin uyguladığı istimalet yani hoşgörü politikasıdır. Çünkü Osmanlı Devleti halkının her türlü inanış ve yaşayış biçimine saygı göstermiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdakilerden hangisi verilen bilgiyle doğrudan ilgilidir? Osmanlı Devleti'nin egemen olduğu topraklar üzerinde günümüzde 50'ye yakın farklı devlet bulunmaktadır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Osmanlı topraklarında İslam dininin yayılması, Osmanlı Devleti'nde adalete büyük önem verilmesi ve Osmanlı Devleti'nde can, mal ve namus emniyeti devletin koruması altında olması bu kadar farklı milletin bir arada yaşamasının doğrudan bir sebebi olarak gösterilemez. Fakat Osmanlı'da uygulanan istimalet yani hoşgörü politikası sayesinde farklı kültürlerin varlıklarını koruyabilmesi gösterilebilir. Çünkü Osmanlı Devleti halkın her türlü inanış ve yaşayışına saygılı ve hoşgörülü olmuştur. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Dervişler faaliyetlerini gönüllü yürütmüşlerdir. Evet arkadaşlar, bunlar gönüllülük esasına göre faaliyet yürütüyorlar. Fethedilen bölgelerde halk göçe zorlanmıştır. Baktığınız zaman böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bu doğru değil arkadaşlar. Tam tersine bölgedeki insanlar hoşgörüyle yaklaşılmış. Fetihlerle beraber İslam'ın yayılması hızlanmıştır. Tabii ki çünkü bölgedeki bu Abdallah Rum insanlar İslamiyet'in yayılmasında önemli katkı sağlıyorlar. İnsanların gönülleri kazanılması çalışılmış. Tabii ki arkadaşlar yapılan iyi iletişimle beraber gönül coğrafyaları etkilenmeye çalışılmıştır. Cevabımız Bolu.
Verilen bilgiye göre Osmanlı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkler Hristiyan ve Müslüman farkı gözetmeksizin adaleti herkese eşit olarak uygularlar. Kadılar Hristiyanları İncil, Yahudileri Tevrat üzerine yemin ettirirlerdi. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Osmanlı Devleti'ndeki adaletli sistemden bahsedilmektedir. Bu adalet de tüm vatandaşlara uygulanmıştır. Buna bağlı olarak baktığımızda vatandaşlara karşı adaletlidir, eşit davranılmıştır ve farklılıklara saygı ve hoşgörü gösterilmiştir diyebiliriz. Fakat egemenliği baskı ile sağlamıştır açıklaması yapılamaz. Çünkü Osmanlı Devleti'nde hoşgörü yani istimalet politikası uygulanmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi olamaz? Osmanlı Devleti bir yeri fethetmekle kalmaz, egemenliği altına aldığı bölgenin sosyal ve ekonomik alanlarda gelişmesini de sağlardı. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerleri geliştirmesi vurgulanmaktadır. Bu durum Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerlerde kalıcı olmak istediğinin, fetihleri istila amacıyla yapmadığının ve insan haklarına değer verdiğinin göstergeleri olarak söylenebilir. Fakat Osmanlı'nın sömürgeci bir devlet olduğu söylenemez. Çünkü Osmanlı gittiği yeri sömürmemiş, sosyal ve ekonomik alanda gelişmesini sağlamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Aşağıdakilerden hangisi bu uygulamaların ortak amacı olarak gösterilebilir? Osmanlı'da gaza ve cihat anlayışının yanı sıra iskan ve istimalet gibi devlet politikaları da uygulanmıştır. Bize verilen açıklamaya bağlı olarak baktığımızda Osmanlı Devleti İslamiyet'i tüm dünyada yaymak amacıyla gaza ve cihat anlayışıyla seferler yapmış, fetihlerde bulunmuştur. Bu fetihlerde elde ettiği topraklarda iskan yani yerleştirme politikasıyla Türkmenleri yerleştirmişlerdir ve gittikleri yerin halkına da istimalet yani hoşgörü politikasıyla yaklaşmışlardır. Bu durumun ortak amacı olarak ekonominin canlanması, ordunun ihtiyaçlarının karşılanması ve mimarinin gelişmesi söylenemezken İslam dinini yayarken kalıcı egemenliği sağlamak söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.